Evet. Klan komutanımız Umut abimizle ve Zeus İbrahim abimizle birlikte. Onda BZ79 var. Umut abi de hacker, bende de 803 Malinovka. 4 tane 11, 11 tane 10.
Tommy's got called away, so he's left me in charge here.
Tier'in bulunduğu bir maçta bakalım neler yapmışız yoldaşlar. Derhal ağır attı. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ağır hattına gideceğiz. Orayı tutacağız. Niyetimiz bu. Niyetimiz şurada tutmak. Şeyin, değirmenin, yel değirmeninin dibinde savaşmak. Tankımız bu arada stok yani. Baya baya stok yani. Sadece mor sürgü var. Mürettebat 4 yetenekli olması lazım. Deneysel turbo, can, bir de mor sürgü olması lazım. Burada Umut abiyle İbrahim abiye diyorum. Abi ben bu aşağı iniyorum. Orada tutacağım adamları. Yani desteğinizi esirgemeyin. Bana bastırmayın. Bunlar da onay veriyor. Evet. Geldi. Ekmekler geldi. Fırından yeni çıktı. Taze taze. Önce en tehlikeli tank 430. Ona. Çünkü E5 bizi ilgilenmiyor.
That must have hurt.
Bu arada yoldaşlar, isabet ettirmeniz yeterli tanka. Atış hızı bonusu için.
Enemies hit.
Her isabet kaydettiğinizde biraz daha yükleme süreniz düşüyor ama çok çabuk bir sonraki atışı da yapmanız lazım. Burada E5'e soktuk.
Straight through, no messing about.
Güzel bir şekilde.
Evet. Standart mermideyiz. Daha gold atmadık. Evet. Bunu aldık. 430 U. Görüş yok. IS-7 sıkıntılı bir açıda durduğu için heat attık. Biraz hatalı attık. Paletine gelip delemeyebilirdi. Tam istediğim yer. Topunda kaldı. Bu arada 60 TP bana sıktığı için ona artık güdümleniyorum. IS-7'yi saldım. Sen bana nasıl sıkarsın diyorum. Sen kim olduğunu zannediyorsun? Bu Denyo'ların yaptığı hata burada kalmaya devam etmeleriydi. Bize basmaları lazımdı. Hani ikilemde kalırsan bitersin. Bu arada baya güzel rol etmiş yani mermilerimizde. Şöyle bir bakalım. 410. Yüksek rolleyerek 60 TP'yi de garaja yollamışız. 4885 hasardayız. Burası sıkıntı şimdi. Burası sıkıntı. Buradan bakıyorum ama aynen öyle bak. Bu hata. Bunu yapmamam lazımdı. Geri düşüyorum buradan. Yani şu haritadaki çemberleri, hani ben onun farkındayım adamın çemberin içinde olduğunu falan. Deniyoruz. Çemberleri iyi kullanmamız lazım. 445 metre yani beyaz çizgi var ya. O beyaz çizginin dışında düşmanı elimden geldiği kadar tutarak güvenli atış kovalayacağım. Hacker'a bir tane atış. Güzel. Bir tane daha yapacağız. Bu da güzel gitti. Ama işte. Bu da palete düştü. Adamı indiremedik. 5672 hasardayız. Taşın radde. Evet. Geçtik golda. Taşın raddeyi ne güzel de koruyor oyun. Yani denk gelmesi için dua edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet. Tank çünkü hareketli. Bir de çok acayip bir açıda durduğu için rastgele salladık. Biraz yaklaşıyoruz. Burada çünkü İbrahim abi mi demişti ya? İlerleyeceğim. Daha biraz daha sonra diyecekti galiba.
Maçı yalandan hatırlıyorum yani, muhabbetlerimiz az buçuk. 6100 hasardayız. Yani 6100 hasarı nasıl attım, ne ara attım hiçbir şeyim yok yani, fikrim yok. Evet. Yükleme bonuslarımız bitti. Evet, Type 5.
That one cut deep.
Birinciyi soktuk.
Nice.
İkinci bir atışı yetiştirebileceğiz mi?
That's the hit we're after.
Kör salladık derken menzil dışı salladık. Tuttu.
Easier than killing off a lame horse.
Evet. Menzil dışı diyoruz bu arada.
What's this? A pea shooter?
Çizim mesafesi dışı salladık.
No scratch at all.
Adam spottaydı.
Went right through all that steel.
Aynen 7696 hasar. Onu siz de yapabilirsiniz yani yoldaşlar. Adam o hizadayı zaten yani. Sallayın gitsin öyle durumlarda. Özellikle böyle boşa atış yaptığınızda vah vah ben neden attım dedirtmeyecek tanklarda. İyidir yani. Bunu da bayağı bir yani 3'te 1 odakta falan güzel tuttu.
That one cut deep. Nice.
3 imha, 8044 hasar, 880 blok. Savaşmadık yani. Hani bir çarpışma yaşanmadı. Ama işimiz görüldü. Evet. Grill'i bekliyoruz. Grill ta anasının nikahında açılıyor. O yüzden deminki dediğimiz skorda kaldık yoldaşlar. Evet. Şimdi. Bunu bitir. Savaş sonuçlarını da gösterelim. Evet.
Evet yoldaşlar, 105K para, 4100 deneyim. Yüksek kalibre ikincilik provesi, yani kim bilir ne hasarlar atıyor adamlar. Yapacak bir şey yok. Asistimiz yok ama böyle bir 2-3K asistimiz olsaydı belki bir şeyler olurdu. En azından tankası olmasa bile birincilik olabilirdi diye düşünüyorum. Bilmiyorum. <clears throat> Evet yoldaşlar, 29 atış, 27 isabet, 20 deliş. Ama masraflı tank görüyorsunuz. Çünkü çok fazla mermi atıyorsunuz yani maçta. Çok fazla mermi attırtıyor tank. Masraflı tank. Masraflı. Evet. Bunu da kapattık. Tamam, şimdi oyunumuza geçelim.